Et. Dayanabilirsen mazlum ol. İşte geçen haftaki bedbaht adam. Adama Facebook'tan kafire rahmet okunmaz diye yazıyorum kaç tane ayet. O adam imam yani. Adam bana diyor ki kırk, ben diyor kırk senedir o ayetleri okuyorum. Okumuşsun ama iman etmemişsin kardeşim. Okumuşsun ama iman etmemişsin. Çünkü bütün ulemanın içtihadıyla İbn Abidin de dahil zaten açsın bir okusun. Sen kafir olursun. Kafire rahmet okuduğun zaman sen kafir olursun. Allah rahmet eylesin dediğin an sen kafir olursun. Çünkü Allah'ın vaadine sen ne yapıyorsun? Allah kafirleri cehenneme hak etmiştir ayetinin tam tersini söylüyorsun. Bedbaht adamın biri yazmış işte. Zavallı, cahil böyle, cehalet böyle bir şey. Bir rahmet okumak bu kadar mı zor diye yazıyor. Allah Allah ya. Ben ayetleri yazmıştım, üç tane, beş tane, yüzlerce ayet var da milletin ne kadar yoldan saptığının en, en bariz delili yani. Ben normalde yazmam aslında. Ama şimdi gördün. E şimdi Peygamber Aleyhisselam ne buyuruyor? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır buyuruyor. Adamın şahsi hayatı beni ilgilendirmez. Kimsenin şahsi hayatı bizi. Ama imana taalluk eden, insanların itikadına ta- taalluk eden şeylerde müdahale edin abi. Müdahale edin. Size de zararı olsa da müdahale edin. Hapse mi atacaklar? Atsınlar. Canını mı alacaklar? Zaten canını alacağını Allah Teala tayin etmiş sana. Ezelden tayin olmuş yani. O canın zaten bir gün vereceksin. Hiç olmazsa hakkı uğruna ver yani. Hazreti Ali Efendimizin o zehirli hançeri yediği zaman değil mi? Dediği gibi Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben diyor kazandım. Haram bin Milhan'ın dediği gibi müşrik onu sırtından hançerlediği zaman vallahi Kabe'nin yemin, Rabbine yemin olsun ki ben artık kazandım diyor. İnsan bir şey yapması lazım ya. Her şeye sus, her şeye sus. Susa susa ne olacak? La ilahe illallah ya. Her şeyde susmayın. Özellikle itikat meselesinde, özellikle insanların imanını ilgilendiren meselelerde susmayın. Aynı adam işte bu hafta cenaze namazına geldi. Öyle değil. Adam itikaden küfür üzere. Çünkü o ayeti inkar ediyor. Adama insan gibi yazdım ama işte tam tersini yazıyor. Ayeti inkar eden adam Müslüman mı olur? Önce imana gelmesi lazım. Yahudi cenazesine adam gidiyor. Cenazesine zaten kafirin cenazesine gitmek zaten bir defa külliyen haram. Kesinlikle gidemezsin. Ne defnine, ne cenaze işlemlerine, ne onun başında dua etmesine. Mümkün değil ya böyle bir şey. Ama geldi anlat işte insanların vahameti böyle.
Biz ne oluyoruz? Biz radikal oluyoruz. Şimdi ben onu söyledim, radikal oluyorum. Olalım abi. Biz radikal olalım. Allah'ın emri neyse o. Siz de biraz tepki gösterin ya. Her kapıya sarık saran hoca değil kardeşim. Geçen sene aynı adam işte on Kasım'da bilmem kime mevlid okudu Facebook'tan. Daha ötesi mi var? Ve kimse tepki göstermiyor. Utanmadan şeylere çağırıyorlar, cenazelere bir de. Hiç kimse tepki vermiyor. Nasıl olacaksa.